Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Işıl'ın sürekli kazanmasından bıktık. Artık bedel ödesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde ters köşe sahneler izledik. Işıl bir kez daha Nursema'yı mağlup etti. Nursema ise darbe üstüne darbe yemekte. Firaz da artık Nursema'nın saçma sapan hareketlerinden çok sıkılacak. Kısa süre içerisinde Nursema ve Firaz arasında boşanma konusu ortaya çıkacak. Nursema konusu artık gündem olacak. Fakat kısa süre içerisinde dizimizde sürpriz bir isim daha hamile olduğunu açıklayacak. Bu durumun ardından kartlar yeniden dağıtılacak. Kıvılcım ve Ömer ise herkesten uzakta aşklarını yaşamaktalar. Fakat kısa süre içerisinde Metehan konusunda yeni gelişmeler yaşanacak. Çünkü Metehan dizimizden ayrılacak ama bunun nasıl olacağı halen belli değil. Meri ise dizimizden ayrılacak. Sürekli kaos çıkmasına dayanamayan Meri, artık evi terk etmeye karar verdi. Fakat bu konuda da sürpriz gelişmeler yaşanacak. Peki Kızılcık Şerbeti dizisinde başka neler olacak? Sürpriz sahneler yaşanacak mı? Son bölümlerde sinsice planlar kuran ve Ünal ailesi içine sızmaya çalışan Işıl'ın maskesi artık düşmek üzere. Özellikle Abdullah ile olan yakınlığı ve aile içindeki dengeleri bozma çabaları sonunda kendi sonunu getirecek. Ancak Işıl'ın kötülüklerinin ortaya çıkışı sıradan olmayacak. Beklenenin aksine, bu durum büyük bir skandal ve aile içinde geri dönülmez çatlaklara yol açacak. Tahminlere göre, Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaracak olan kişi, aile içinden biri olacak, ancak bu kişinin kimliği izleyicileri şaşırtacak. Belki de Işıl'ın kendi müttefiklerinden biri, çıkarları zedelendiği için saf değiştirecek ya da Işıl'ın gözden kaçırdığı küçük bir detay, tüm foyasını ortaya sermeye yetecek. Örneğin, Işıl'ın geçmişine ait karanlık bir sır, hiç beklemediği bir anda karşısına çıkabilir. Bu sır, onun Ünal ailesine neden bu kadar yakın olmaya çalıştığını ve gerçek niyetinin ne olduğunu gösterecek nitelikte olacak. Işıl'ın kötülüklerinin ortaya çıkmasıyla birlikte, Pembe Hanım'ın dünyası başına yıkılacak. Abdullah ile ilgili duydukları onu derinden sarsacak ve aile içindeki otoritesi sarsılacak. Bu durum, Pembe ve Abdullah arasındaki ilişkide de büyük bir krize yol açacak ve hatta boşanma rüzgarlarının esmesine neden olabilecek. Işıl'ın amacı, Ünal ailesinin tüm mal varlığına konmak ve aile içindeki gücü ele geçirmekti. Ancak planları suya düşecek ve kendi kazdığı kuyuya düşecek. Nursema, başından beri Işıl'a karşı bir güvensizlik besliyordu. Sezgileri onu yanıltmadı ve Işıl'ın sinsi emellerini fark etti. Ancak Nursema'nın Işıl'a karşı hamlesi, duygusal patlamalar yerine akıl ve strateji üzerine kurulu olacak. Nursema, Işıl'ın oyununu kendi aleyhine çevirmek için zekice bir plan yapacak. Nursema'nın hamlesi, Işıl'ın en hassas noktasını hedef alacak. Belki de Işıl'ın geçmişindeki o karanlık sırrı öğrenen Nursema, bu bilgiyi Işıl'a karşı bir koz olarak kullanacak. Ya da Işıl'ın maddi hırslarını bilen Nursema, ona öyle bir tuzak kuracak ki Işıl kendi eliyle kendi sonunu hazırlayacak.
Bu hamle o kadar beklenmedik olacak ki, Işıl neye uğradığını şaşıracak ve tüm kibiri yerle bir olacak. Nursema'nın bu akıl dolu hamlesi, sadece Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmakla kalmayacak, aynı zamanda aile içindeki dengeleri Nursema'nın lehine değiştirecek. Nursema, bu olayla birlikte hem ailesinin gözünde itibar kazanacak, hem de kendi gücünü ispatlayacak. Bu durum, Nursema'nın karakter gelişiminde önemli bir dönüm noktası olacak. Kullanıcının sorusunda Firaz ve Nursema boşanacaklar mı şeklinde bir ifade yer alsa da, dizinin genelinde Nursema'nın evliliği Fatih iledir ve Firaz adlı karakterin Nursema ile başka türlü bir ilişkisi olduğu spoilerlarda belirtilmiştir. Bu nedenle boşanma ihtimali Nursema ve Fatih üzerinden değerlendirilecektir. Nursema ve Fatih'in evliliği, başından beri zorlu sınavlardan geçti. Farklı dünya görüşleri, aile baskısı ve yaşanan olaylar çiftin ilişkisini yıprattı. Son spoilerlar da Nursema ve Fatih arasında problemlerin yaşanacağını gösteriyor. Peki, bu problemler boşanmaya kadar gidecek mi? Tahminimize göre Işıl'ın ortaya çıkan gerçekleri Nursema ve Fatih'in evliliğini de derinden etkileyecek. Fatih'in bu olay karşısında alacağı tavır, Nursema'nın geleceğe yönelik kararını belirleyecek. Eğer Fatih, Nursema'ya destek olmak yerine ailesinin yanında yer alırsa, Nursema için bardağı taşıran son damla bu olabilir. Ancak burada şaşırtıcı bir detay devreye girebilir. Belki de Fatih, beklenenin aksine Nursema'nın yanında duracak ve Işıl'a karşı Nursema ile birlikte hareket edecek. Bu durum, çiftin ilişkisini güçlendirebilir ve aralarındaki buzları eritebilir. Ancak dizinin dinamikleri göz önüne alındığında, bu ihtimal daha düşük görünüyor. Diğer yandan, Firaz karakteriyle ilgili çıkan spoilerlarda, Nursema'nın özel hayatında farklı gelişmelerin olabileceğine işaret ediyor. Firaz'ın Nursema'ya karşı ilgisi ve ilerleyen bölümlerde yaşanacak bir ihanet, Nursema'nın evliliğini sorgulamasına neden olabilir. Belki de Nursema, Fatih ile olan mutsuz evliliğinden kurtulup, Firaz ile farklı bir yolculuğa çıkma kararı alabilir. Ancak bu durum, Ünal ailesi içinde büyük bir infiale yol açacaktır. Sonuç olarak, Nursema ve Fatih'in evliliğinin akıbeti belirsizliğini koruyor. Yaşanacak olaylar, çiftin ilişkisini ya tamamen bitirecek ya da beklenmedik bir şekilde güçlendirecek. Ancak boşanma ihtimali, dizinin mevcut gidişatında oldukça yüksek görünüyor. Kızılcık Şerbeti, her sezonu bir hamilelik haberiyle bitirme geleneğini sürdürüyor gibi görünüyor. Geçmişte Doğa, Nilay, Alev ve hatta Kıvılcım'ın hamilelikleri izleyiciyi şaşırtmıştı. Yeni bölümde de bu geleneğin devam etmesi ve beklenmedik bir karakterin hamile olduğunu açıklaması oldukça olası. Peki, hamilelik haberi kimden gelecek? En güçlü adaylardan biri Doğa olabilir.
Fatih ile olan karmaşık ilişkisi ve inişli çıkışlı evliliği göz önüne alındığında yeni bir bebek haberi ilişkinin seyrini tamamen değiştirebilir. Ancak burada şaşırtıcı bir detay olabilir. Belki de hamile olduğunu açıklayan kişi, daha önce hiç akla gelmeyen bir karakter olacak. Örneğin, Giray ve Meltem ilişkisinde beklenmedik bir gelişme yaşanabilir ve Meltem hamile olduğunu öğrenebilir. Bu durum, Giray'ın hayatında köklü değişikliklere yol açacak ve aileler arasında yeni bir gerilime neden olacaktır. Ya da Rüzgar ve Alev ilişkisinde sürpriz bir hamilelik haberi gelebilir. Bu, zaten karmaşık olan ilişkilerini daha da içinden çıkılmaz bir hale sokabilir. En şaşırtıcı tahmin ise, Abdullah veya Ömer'in hayatındaki bir kadından gelecek hamilelik haberi olabilir. Bu durum, Ünal ailesinde deprem etkisi yaratacak ve tüm dengeleri alt üst edecektir. Özellikle Pembe Hanım veya Kıvılcım'ın bu habere vereceği tepki merak konusu olacaktır. Sonuç olarak yeni bölümde bir hamilelik haberi gelmesi yüksek bir ihtimal. Ancak bu haberin kimden geleceği tam bir muamma ve izleyiciyi büyük bir sürpriz bekliyor olabilir. Tüm bu tahminleri bir araya getirdiğimizde Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünün oldukça hareketli geçeceğini söyleyebiliriz. Işıl'ın sinsi planlarının ortaya çıkmasıyla birlikte aile içinde büyük bir kaos yaşanacak. Nursema'nın zekice hamlesi Işıl'ın sonunu getirecek ancak bu süreçte Nursema'nın da zor anlar yaşaması muhtemel. Nursema ve Fatih'in evliliği ciddi bir sınavdan geçecek ve boşanma ihtimali giderek artacak. Ancak Firaz karakterinin de Nursema'nın hayatındaki rolü merak uyandırıyor. Belki de Nursema'nın geleceği Fatih ile değil Firaz ile şekillenecek. Ve tüm bu karmaşanın ortasında beklenmedik bir hamilelik haberi izleyiciyi şaşırtacak. Bu haber dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir ve yeni olayların fitilini ateşleyebilir. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.